Merhabalar dostlar. 18 Nisan 2025 kapanışına göre arkadaşlar taban ve tavan olan hisselerin tabanda ve tavanda bekleyen adetlerinin son 7 günlük işlem hacmini ortalamasına bakalım. Şimdi arkadaşlar DAKL'nin tabanında 77.000 emir gözüküyor. 77.000 emirlik lot gözüküyor. Vişne Madencilik 232.000, Avot 400.000, Pehol 14 milyon 945 bin, Manas'ta arkadaşlar 2 milyon 331 bin. Son 7 günlük işlem hacmine baktığımız zaman DAKL'de %5.4 arkadaşlar. Vişne Madencilik %20, Avot 1.1, Pehol 7.6 ve Manas'ta %8.1 oranına sahip gözüküyor. Arkadaşlar burada tabii ki en şanslısı, daha doğrusu taban olma ihtimali en düşüğü gözüken Avot gözüküyor. %1.1'e. Tabii %100 kesinlik söz konusu değildir arkadaşlar, onu söyleyelim. En şanssızı da arkadaşlar bu 5 hisse içerisinde Vişne Madencilik tabana en yakın ama tabii taban olacak diye garanti değil arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var. Sadece istatistiki bir oran. Ve gelelim arkadaşlar hemen tavandaki hisselere baktığımız zaman Merkon 2 milyon tavanda emiri var. Lotu var daha doğrusu. Garfa 81 milyon 81 bin. Batı Söke 11 milyon. Derhal 224 bin. Pisil 420 bin. Mobtel 7 milyon 126. İhlas 85 milyon. Durdo 2 milyon 956 bin. Son 7 günlük işlem hacmine baktığımız zaman arkadaşlar en şanslı ise oran düşük, onu söyleyelim ama İhlas gözüküyor. %59.4, yani tavanda bekleyen toplam emirlerin lot sayısı arkadaşlar %59, yani 5-0,5 gün, yani yarım günlük bir emir var gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.